Merhaba, ben Roofage. Bugün Hazbin Hotel'da karakterlerimizi her daim dikizleyen gözler hakkında konuşacağım. Bu gözleri ilk olarak pilot bölümünde görmeye başlasak da pilottaki bazı materyaller half canon sayıldığı için olabildiğince orijinal bölümler üzerinden gözleri anlatacağım. İlk bölümde Charlie, Lilith'in ve Lucifer'ın hikayesini okurken ikisinin de cehenneme düştüğünü görmüştük. Bu sırada her yer göz ile kaplıydı. Yine aynı bölümde Happy Day in Hell müzikalinde gözler Charlie'yi takip etmektedir. İkinci bölümde Stayed Gone'da Alastor Hell'den çıktığında gözler Alastor'ı takip etmektedir. Yine aynı bölümde V'ler toplantı yaparken arkada gözleri görmekteyiz. Üçüncü bölümde Poison şarkısında Angel'ın çığlık atmasını izleyen gözler mevcuttur. Yine aynı bölümde Loser şarkısında Husk Angel'a şarkı söylerken gözler onu takip etmektedir. Cehennemde de aynı şekilde her dekorda, her binada ve sokakta gözleri görmekteyiz. Peki bu izleyen, adeta canlı olan gözler kime veya neye ait olabilir? Bu konu hakkında 4 farklı teori var. Hazırsanız teorilerden bahsetmeye başlıyorum. Bu teori meleklerin imha ettiği ruhların cehennemin toprağına karışıp cehennemdekileri izlediği ve onları takip ettiği yönünde. Uzaktan ızdırap ve acı çekmiş ruhların güçlü günahkarlara ve meleklere bakması mantıklı gelmiş olabilir. Ama bu teori şu noktada patlıyor. Cehenneme düşen Lucifer ve Lilith'in etrafında beliren gözler onlar olamaz. Çünkü daha yeni cehennem yaratılıyor ve hiçbir varlık daha orada imha edilmedi. Başlangıçtaki gözleri açıklayamadığı için bence olabilitesi en az olan teori bu teori. O zaman olabilitesi daha fazla olan diğer teorimize geçelim. Bu teoriye göre cehennem aslında başlı başına bir canlı ve güçlü günahkarları gözetliyor. Dikkatinin genel olarak güçlü veya farklı günahkarlarda olmasının sebebi cehennemin onları ilginç bulması olabilir. Böyle deyince çok garip geliyor ama lütfen kendimi açıklamama izin verin. Charlie ve ekibini izlemesinin sebebi belki de cehennemin kaderini değiştirecek insanlar oldukları için olabilir. Belki de cehennemin kaderini değiştirecek kararlardan korkuyor. Mesela V'lerin yaptığı toplantı sayesinde Serpentious otele gitti. Ki bu toplantıyı da kendisi gözleriyle izlemekteydi. Sonrasında onlara katıldı ve final savaşında cennete gitti. Bu bir ruhun ilk defa rehabilite edilebileceğini göstermiş bir olay. Bunu başından beri izleyip ön sezide bulunmuş olabilir. Cehennem halkı da belki kaldıkları diyarın enerjisinden dolayı Charlie'nin fikirlerini aptalca buluyor olabilir. Biliyorum uçuk bir teori ama sürekli aynı teorileri duymaktan sıkıldığınızı düşünerek bu çeşit ilginç ve az kişinin konuştuğu teorileri de videolarımda yer etmeye karar verdim. Neyse, sırada 3. teorimiz var.
Bu teori daha henüz gizemi aydınlatılmamış Rue karakteri hakkında. Uzaklarda bekleyen tehdit ibaresini zamanında dizinin yaratıcısı olan Vizepop Twitter'da kullanmıştı. Rue, Hazbin Hotel'da iyinin ve kötünün kalbi olan bilgi ağacının içindeki tüm kötülüklerin kökü olarak bahsediliyor. Ama Rue karakteri eskiden taslağı böyle atılmış bir karakterdi. Şu anda akıbeti belli değil. Wiki'de falan da bakarsanız çoğu bilgisi şu anda half canon veya non-canon olarak geçiyor. Yani bu karakter kesinlikle yeniden dizayn edilecek. Ama bu gözler uzaklarda bekleyen ve herkesi izleyen tehdit imajına o kadar uyuyor ki bu teoriyi almadan edemedim. Ve bakarsanız eski tasarımında bile dilinin içindeki gözler, etrafında oluşan, hatta ruh formuna bakarsanız ne kadar bu tasvire uyduğunu görebilirsiniz. Neyse, şimdi son teorimize geçelim. Bu teoriye göre etrafta gördüğümüz tüm gözler Tanrı'nın her şeyi gören sıfatını karşılamak için koyulmuş gözler. Tanrı olan biteni bu şekilde gözlüyor ve adım adım takip ediyor. Lucifer ve Lilith'in düşüşünü de, Alastor'ın yükselişini de, imhaları da her şeyi bu gözleriyle görüyor. Vizepop bize Tanrı'nın seri içerisinde gösterilmeyeceğini söylediği için Tanrı bizzat bir formda, bir tasarımda görmeyeceğiz. Ama bu çeşit onun sıfatlarına vurgular yapan örnekleriyle arkadan arkadan bize gösteriliyor olabilir. Teoriler bu şekildeydi. Siz bu teorileri nasıl buldunuz? Sizce olma ihtimali en yüksek teori hangisiydi? Bunu yorumlar bölümünde belirtebilir. Videoyu beğendiyseniz like atabilir, gelişmelerden haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Görüşürüz efendim. Hoşça kalın.